Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eren Can'la birlikte kalan kutuları beraber açacağız.
Evet arkadaşlar.
Uz- Uzatmadan hadi videoya geçelim.
Bu videoyu hem Arif'in hem de benim kanalımda yayınlanacak arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçelim. Benim kanalımın adı Brawl Eren. Bununki zaten Çetin Oyuncu. İkimizin kanalına da göndereceğiz bunları. Şurada gördüğünüz gibi biraz kutular var.
Önceki sezondan da kalan on sekiz tane büyük kutu, bir de kupa yolundan kalan bir mega kutu var.
Bir tane mega kutu.
Hepsini beraber açacağız. Sonra birkaç elde oyun oynayacağız. Videoyu tamamlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Hadi kutulara geçelim.
Şimdi ilk başlayalım savaş kutusundan küçükten büyüğe doğru. Zaten belliydi bir şey çıkmayacağı.
Genelde büyük kutu mega kutudan çıkıyor.
Şimdi ben bir savaş kutusu daha açalım. Gene boş. Aç Arif büyük.
Bakalım.
doksan sekiz bir şey çıkmadı.
O kadar fazla da vermezsin ya.
Açıyorum ben şimdi. Bakalım yetmiş üç bir şey çıkmadı.
Bu kadar da şansın.
Şimdi Arif sen aç.
Bu kadar da şans olmaz ya.
doksan iki altın bir şey çıkmadı. Şimdi geçelim önceki sezondaki kutularımıza.
Önceki sezona.
İnşallah bir şey çıkar.
Yavaş yavaş açacağız çünkü bazen bug oluyor. iki üç taneyi birden açabiliyor.
kırk beş belki bir şey gelebilir ama gelmedi. Şimdi açalım.
otuz, otuz civarı bir altın olduğunda çıkabiliyor.
Aynen. kırkın altındayken yüzde doksan çıkıyor.
İnşallah otuzun altında bir elmas verir ya da dört yazar.
Hadi bir şey çıksın.
kırk dört yine çıkmıyor.
dört. Aa!
Aa!
Bak.
Arkadaşlar delirdik.
Tara çıktı.
Arkadaşlar Arkadaşlar özür dileriz, delirdik. Çünkü bir sürü aksesuar ve yıldız gücü açıkken Tara'yı verdi.
Tara çıktı. Tara çıktı arkadaşlar, inanılmaz.
Ara, arada bir bağırışma oldu.
Tarayı çıkaracağım.
Arada bir bağırışma oldu. Onun için özür dileriz çünkü delirdik.
Oy.
Ee, karakter çıktı arkadaşlar. Devam edelim.
Arkadaşlar Tara çıktı, çok heyecanlıyım şu an. otuz bir karakter oldu. Evet, şurada gördüğünüz gibi. Çok güzel.
Arkadaşlar en son Tara'yla da beraber oynayacağız. Size kalan e, şuradan göstereyim.
En son.
Nita'nın bir aksesuarı. Shelly'nin bir yıl, yıldız gücü.
Evet.
Alta geleyim. Emzi de yedi seviye yapmışım yanlışlıkla. Onun da aksesuarı var.
Onun da aksesuarı.
Çünkü baya bir aksesuar var ama yine de Tara'yı verdi. otuz bir karakterimiz oldu. Hadi kutulara devam edelim.
Şimdi devam edelim büyük kutulardan. Şimdi ben devam ediyorum.
İyi ki biriktirmişim kutuları diyorum.
Aynen.
altmış üç. E, Tara'yı verdi bence.
Bir anda yandı söndü. Bence bir daha anca aksesuar çıkabilir.
Aynen, ben de pek sanmıyorum ama verirse çok güzel olur.
kırk iki. Ha.
Geçen sefer kırk dört yazdı ya.
Evet.
Nasıl verdi? kırk dört.
Yok böyle bir şey ya.
Evet abi.
doksan altı bu kadar da fazla vermezsin hani.
Hadi bismillah.
Hadi. doksan dört.
Bir şey çıkmadı gene.
Ee, yine bir şey çıkmadı. Hadi açalım, devam.
seksen.
seksen. Yine bir şey vermedi.
Bence artık bir şey çıkmayacak ama on bir mega kutumuz daha var.
Ben de fazla sanmıyorum çünkü aksesuar kırk iki geliyor.
A kırk iki. Oh! Yes be!
Aksesuar.
İyi oğlum, iyi.
Size demiştim arkadaşlar, aksesuar var, karakter verdi. Artık aksesuar verecek, buna eminim.
kırk üç. Ne oluyor?
kırk üç.
Ne oluyor?
Oo. Arkadaşlar aksesuarları peş peşe verdi. Aksesuarlar bitince bakalım neleri verecek. Arkadaşlar tara çıktı ya.
İnanılmaz.
kırk beş vermedi.
Bu sefer bir şey gelmedi. Bence iyi ki biriktirmişiz bu kutuları.
kırk beşin altında olacak. Evet, bir daha elli dört vermez.
elli dört iki yazdı ya. Dur. Açalım bismillah. kırk bir.
kırk bir verebilir.
Ah dur.
Vermedi. Artık demek ki otuzun altında çıkacak.
Dur ben açayım şimdi. Son dört. Oha.
yüz sekiz uçuyor mega kutu sanki.
Tabii kutuda bu kadar vermedi. doksan altı.
doksan altı bu ne ya? Oğlum bu kadar elmas ne? Mega kutu mu açıyoruz?
Açtık bir tane daha. kırk sekiz.
Yine vermedi.
Hadi ya.
Vermedi.
Hepimiz beraber bastık.
kırk sekiz. O! Arkadaşlar Amber çıktı. Arkadaşlar Amber çıktı. Arkadaşlar Amber çıktı. Amber. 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 Yok böyle bir şey. Arkadaşlar Amber çıktı. Aa! Arkadaşlar şu anda delirdik. Amber çıktı. Amber çıktı. Amber çıktı. Aa! Aa, arkadaşlar çıldırdık, Amber çıktı. Ah.
Mega kutudan da altı yazıyormuş.
Ah. Mega kutuyu da açalım. Hop.
beş belli.
Hayır, beş yazdı. Arkadaşlar Tara ve Amber çıktı.
Evet arkadaşlar, inanılmaz bir şey.
Arkadaşlar Amber ve Tara ile beraber bir arada oynayacağız.
Hayatımdaki açtığım en iyi kutu açılımı bu.
Arkadaşlar yok böyle bir şey.
Hemen Amber'la bir yer atalım şimdi.
Evet şuradan.
Şuramızı Amber yapalım. İnanamıyorum. Arkadaşlar Amber'la Tara. <laughs> Bu kayıtlar iyi ki elimiz.
Arkadaşlar Amber ve Tara çıktı.
Allah'ıma kalbim bin atıyor.
Arkadaşlar evet. Gelin beraber Amber ve Tara ile bir araya atalım. Arkadaşlar çıldırıyoruz. İçimiz içimize sığmıyor. Oh.
Amber.
Oh. Arkadaşlar bir arkadaşımız bu videodan önce Tara ve Amber çıkartacağım demişti size. Gerçekten çıktı. Arkadaşlar yenildim biliyorum çünkü stresten çıldırıyorum, oynayamıyorum. Elim ayağım titriyor. Şu anda yanımız, yanımda olsaydınız keşke beni görseniz. Elim ayağım titriyor.
Arkadaşlar Tara çıktığında sevinmiştik ama biz dedik yani Tara çıktı artık.
Amber çıktığında delirdik delirdik.
Tamam, aksesuarlar da verdi. Başka bir şey vermez dedik biz bence. Ama bir anda bir baktık son kutudan hepimiz Arif'le ben beraber bastık. Bir arkadaşımız daha var yanımızda. Onunla beraber beraber bastık. Bir anda baktık Amber dönüyor. Ne yapacağımızı şaşırdık. Çok çılgındı. Artık Arif bunlarla güzel bir kupa kasarsın.
Arkadaşlar bunlarla artık kendimi bayağı geliştiririm. İki karakter birden verdi.
Evet.
Bir gizemli ve bir efsanevi.
İkisini de en az dört yüz yapsan sekiz yüz kupa kesin. Gördüğünüz gibi ben oynuyorum şu an.
Hop yak onu. Aynen öldü o. O da öldü.
Böyle bir proyum ben.
Bir karakter.
Arkadaşlar inanılmaz.
Arkadaşlar yok böyle bir şey yok.
yedi altı dakikada yedinci dakikadayız videonun. Hem Tara hem iki tane aksesuar hem de iki tane karakter çıktı. İnanılmaz. Tara ile Amber, bir efsanevi ve bir gizemli nasıl oldu ya?
Bir gizemli. Yok böyle bir şey.
Hiç inanamadım yani. Son kutuydu dedim artık çıkmaz. Çok zor. Ama bir anda baktık yanıp sönüyor. Amber çıktı. İnanamadık, çıldırdık.
Delirdik arkadaşlar, yok böyle bir şey. Arkadaşlar gelin bir başka kutu kalmadı sanırım. Evet kalmamış.
Evet, hiç kutu kalmamış.
Zaten kalmasın da yeter, verme artık kutu.
Şurada bir tane aksesuarımız.
Aksesuar çıktı, bir emze çıktı.
Şurada Emz'in bir aksesuarı.
Arkadaşlar Shelly'nin Arkadaşlar Shelly'nin e, şu yara bandı gücü var ama vermedi.
Arkadaşlar Shelly'nin yıldız gücü. Ondan sonra bazı aksesuarlar filan var. Ama inanılmaz bir şey. Amber çıktı gördüğünüz gibi ve üstüne Tara çıktı. İnanılmaz. Hatta Tara'yı şöyle bir iki seviye yapalım.
Şu Amber'a da vermedi mi?
Amber'ın yok.
Şimdi kutu kalmadı, doğru.
Arkadaşlar inanılmaz.
Şurada aa biraz şununla oynayalım, bir dokuz bin üç yüz yapalım.
E, Amber'la Tara çıktı.
Ve e, Amber'a bir yıldız gücü verelim. Hadi gelin Tara'ya da bir oynayalım.
yirmi büyük, yirmi bir büyük, yirmi bir en son bu Tara çıkardı, sonra iki tane aksesuar çıkardı, birini ben birini Arif. Tamam mı? Ulan Arif seni. Ulan Arif! Sonra
Arkadaşlar delirdi arkadaşlar.
bir bastı Amber.
Ar Şu anda da konuşuyor orada dışarıda. İnanmıyorlar çünkü onlar da. Ben de inanmıyorum şu anda. Yok böyle bir şey.
Vursana Arif şunu.
Öl artık. Gelme lan.
Son oyunu hadi kapat. Arkadaşlar Amber'la Tara çıktı, çok inanılmaz. Hala inanamıyoruz.
Şuradan biraz kısalım. E, dokuz bin üç yüz yapıp o enerjileri de Amber'a verip Amber'ı yükselteceğiz. Ondan sonra videoyu bitireceğiz sanırım.
Videoyu bitireceğiz.
Çünkü biz şu anda
Biz bu videodan sonra arkadaşlar emin olun çıldıracağız.
ya, hastanelik olabiliriz.
<laughs>
Kalbimiz küt küt atıyor, anlamıyorum nasıl verdi ya.
Bu kaydı hayatım boyunca silmeyeceğim, hayatımda en çıldırdığım an.
Ben de hiç unutmayacağım.
Bana Sandy çıkmıştı. Ben iki tane arkadaşımla beraber onda delirmiştik. Buna yani hem Amber bir efsanevi, oyundaki bence en güzel karakter, benim en sevdiğim karakter.
Bence de
Üstüne ve Tara çıktı, bir gizemli karakter. İnanılmaz.
delirtmelik, delirdik artık.
Artık <laughs> bayağı karakter.
Artık bir yıl boyunca karakter çıkmaz bence.
Aynen. Şimdi bir el daha atayım.
Şuradan çünkü dokuz bin üç yüz yap, yapacağız. Ee, Tara'yla mı Amber'la mı oynayak?
Tara'yla mı oynuyor, Amber'la mı?
Ee, bir Tara'yla bir yer daha atalım.
Tara'yla bir el.
İnanmıyoruz Amber, Tara. Arkadaşlar videonun içinde küfür veya bağırışma olduğu için sizden özür diliyoruz. Çünkü çıldırdık. Kim olsa ya bizimle aynı şeyi yapardı.
Evet.
Amber ve Tara çıktı. Aksesuar, yıldız gücü bulunurken bize bir gizemli ve bir efsanevi verdi. Zaten karakter çıktığında gizemli olduğuna eminim dedim.
Arkadaşlar
Yine bir gizemli verir. Çünkü sadece gizemli, kromatik ve efsanevi kaldı.
şu an internette biraz sorun yaşıyoruz ama devam et, bir şey yok.
Bir gizemli yerine efsane verdi bize.
Evet.
Çünkü bana bayağıdır bir karakter çıkmıyordu. Yaklaşık bir yıldır bana karakter çıkmıyor.
Arkadaşlar videodan önce Arif'e diyorduk senin otuz karakterin var daha böyle iyi filan. Şimdi otuz iki oldu.
Ve içlerinde Amber var.
Amber bir ilk efsanevin ha. Benim de ilk efsanevim videoda çıktı, sendi.
Evet, ilk efsanevim Amber. Bence en iyi efsanevi.
Bence oyundaki en güzel karakter. Nerede bu ya?
Yok ediyor. Kaçma, gel öl işte ya, videodayız gel. Orada yem yapmış olabilir. Hayır, mal çünkü yapmamış.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Rütbesi düşük.
Ha burada. Ya öldürürsün ya, bottur o.
İkimiz de Primo oğlum yakın.
Sıkmıyor, görmüyor mu bot?
Çünkü robot, e, bot rütbemiz düşük.
Gene birinci olduk.
Şuradaki
Arkadaşlar bu arada ben No Live'da da bazen yayınlar yapıyorum. Ortalama elli altmış kişi katılıyor ama gene de katılıyorlar yani.
Şuradan enerji.
Şimdi bir tane savaş kutusu geldi. Bundan da bir şey çıkıyormuş. Burada kendimi öldürürüm.
Vallahi ya. Şuradan şu enerjiyi en, en altta.
Şuradan hemen şu enerjiyi dur Amber'a vereyim ben. Nerede? Şurada. Verdik. Amber'ı da yükseltelim. İki seviye olacak. Oğlum Amber efsanevi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim birçok e, karakterim altı seviye.
Evet yedi yapmıyoruz çünkü aksesuar çıkabilir diye.
E, ben diğer karakterleri yanlışlıkla yedi yaptım. Devam ettim onlarla. İyi ki yedi yapmamışım. Şu anda ona şükrediyorum.
Tamam. Ekranı şöyle yapalım ve videoyu artık bitirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. İçinde geçen küfür ve bağırışmalardan dolayı özür dileriz. Benim kanalım ve Eren'in kanalına abone olmayı unutmayın. Eren'in kanalının adı e, Brawl Eren.
Bravo Eren.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.